Arkadaşlar merhaba. Yeşil soğan balkonumuzda yetiştirebiliriz. Tıska alacağız veya bu çillenmiş soğanlardan, bunlar daha iyi olur. Öncelikle hafif kabuklarını soyup üstten kesiyoruz. Ve alttan kökleri çürümüştür. Bunları da kesiyoruz. Toprağımız hazır. Dikmeye başlıyoruz. Bu şekilde üstten kesersek çok daha fazla dallanıyor ve bize yetebilir bu. Bu şekilde sık olarak bunu dikiyoruz. Bunlardan yeşil soğan olacak. Bu kökler çürümüştür. Buradan yeni kökler verecek. Ve üstten de çok dal verecek bu. Arkasından bunu suluyoruz. Hafifçe. Bu kadar yeterli. Bu bir hafta içinde dallanmaya başlayacak. Çoklu dal verecek. Ve bu kadar soğan bir evin yeşil soğan ihtiyacına yeter. Her soğandan 5-6 tane dal verecek. Üstünü kestiğimiz için şu yanlardan dal verecek. Eğer üstünü kesmesek tek dal verirdi veya iki dal verirdi. Köklerini de kestik çünkü kökler kurumuş. Alttan yeni kökler çıkacak. Teşekkürler.